Evet sevgili çocuklar, bugün tartma problemleri çalışmaya devam edeceğiz. Şimdi dokuzuncu soruda kalmıştık. Önceden e, problem çözmüştük. Bu ikinci problemimiz. Çocuklar diyor ki beş kilo domatesten iki kilo salça elde ediliyor. yüz otuz kilo domatesten kaç kilo salça edilir diyor. Şimdi beş kilo domatesten iki kilo salça çıkıyormuş. O zaman <coughs> yüz otuz kilodan kaç kilo salça çıkar? yüz otuzun içinde kaç tane beş kilo var? Ona bakalım önce bir. Böldüğümde yirmi altı tane beş kilo var. O zaman bu yirmi altı tane iki kilo demektir. yirmi altı tane beş, yirmi altı tane iki demektir. O da yirmi altı çarpı iki, elli iki kilo yapar. Çünkü beş kilodan iki kilo çıkıyor diye yirmi altı tane beş kilo var. O zaman yirmi altı tane iki kilo çıkması lazım. O da elli iki kilo yapar. Kayısı kuruyunca kütlesinin üçte birini kaybediyormuş. Üçte biri gidiyormuş. üç yüz on iki kilo kayısı kuruyunca kaç kilo gelir demiş. Şimdi üçte biri gidecek. üç yüz on ikiyi üçe böldüm. yüz dördü gitmiş. Şurası yüz dört. yüz dört gitti. Geri kalanı soruyor bize. üç yüz on ikiden yüz dördü çıkartırsam geriye iki yüz sekiz kilo kuru kayısı kalır demek ki. Annem on iki kilo salçayı biri diğerinden bir kilogram fazla salça olan üç kavanoza doldurdu. En küçük kavanozda kaç kilogram salça bulunur? Şimdi çocuklar, biri diğerinden bir fazla diyor. Yani birer ardışıkmış bunlar. Bir bir artacak. üç tane kavanozumuz var. Bir bir artacak bunlar. O yüzden on ikiyi üçe böldüğümde üç tane kavanoz var ya, dört. Bu dört ortadakini verir. Çünkü bunlar ardışık sayıdır. Ortadaki kaçmış? dört. Bunlar birer artacakmış. O zaman bu beş olur. Bu da üç olur. Bir eksik olur. üç, dört, beş. Bak birer arttı. Toplam on iki yapar bunların. Toplarsanız on iki yapar. Bakın on iki kilo diyordu zaten. Bize en küçüğü soruyor. Küçük olan kaç o zaman? Küçük olan demek ki üç kilo salça bulunuyor küçük olan kavanozda çocuklar. on ikinci sorumuzda bir salça kavanozu tamamen doluyken üç kilo, yarısına kadar doluyken bin sekiz yüz gram geliyor. Boş kavanozun kütlesi kaç gramdır diyor çocuklar. üç kilo üç bin gram değil miydi? bin sekiz yüzde ikiyi çarptım çocuklar. Bu yarısına kadar doluydu ya. Burası bin sekiz yüzde ikiyi çarparsam üç bin altı yüz gram etmesi lazım bu. Demek ki üç bin altı yüzden üç bini çıkartırsam demek ki bu altı yüz gram geliyormuş boşu.
Boşa altı yüz gram geliyormuş çocuklar. Ee, altı yüz gram boş. Yarısına kadar dolu olduğunda da bin sekiz yüz gram geliyormuş bu kavanozlar. Devam ediyoruz. on dördüncü sorumuzda kilogramı kırk beş T L olan fındığın bin dört yüz gramı kaç liradır diyor. bin dört yüz gram bir kilo dört yüz gram değil mi? bir kilosu kırk beşmiş. Peki dört yüz gramı nasıl bulacağız? iki yüz gram beşte bir değil miydi? binin beşte biri iki yüz değil mi? iki yüz, dört yüz, altı yüz, sekiz yüz, bin. binin beşte biri iki yüz. O zaman kırk beşi beşe bölersem dokuz eder. Bu dokuz iki yüz gramdır. dört yüz olması için iki tane iki yüz gerekiyor. iki yüz, iki yüz, dört yüz yapar. O zaman dokuzda ikiyi çarpacağım. on sekiz T L yapar. E, on sekiz T L'de bu dört yüz gram yaptı. Şu dört yüz gram da on sekiz T L yaptı. Topladığımda da altmış üç T L para tutar demek ki. Annem kilogramı on dört T L olan biber salçasından üç buçuk kilogram aldı. Kaç lira para öder? üç kilo beş yüz gram almış. üç buçuk kilogram dediği bu. üç kilo beş yüz gram. E, üç kilo ne yapar? on dört çarpı üç kırk iki T L yapmaz mı? Bu kırk iki T L yapar. Peki beş yüz gram yarım kilo değil miydi? Peki on dört, bir kilosu on dört T L'ydi. on dördün yarısı yedi yapmaz mı? Evet, buna da yedi T L verecek. kırk ikiye yedi eklersek kırk dokuz T L para ödemesi gerekiyor çocuklar. on altıncı sorumuzda bir kilogram kabuklu cevizden dört yüz seksen gram ceviz içi elde, elde ediliyormuş. bir kilogramdan dört yüz seksen gram çıkıyormuş. on iki kilo ceviz içi kaç kilogram kabuklu cevizden elde edilir? Ceviz içi on iki kilo olması lazım. on iki kilo on iki bin yapmaz mı çocuklar? on iki binin içinde kaç tane dört yüz seksen var? Onu bulacağız. Bakın sıfırları birer tane attım. iki tane kırk sekiz doksan altı yapar. Çıkarttım yirmi dört. Sıfır indirdim. iki yüz kırkta beş tane var. Demek ki yirmi beş kilo cevizden on iki kilo ceviz içi çıkıyormuş çocuklar. Son sorumuz diyor ki dolmalık biber kuruyunca kütlesinin beşte üçünü kaybetmektedir. seksen kilo kuru biber elde etmek için kaç kilogram dolmalık biber kurutmamız gerekir? Şöyle beş parçadan üçü gidiyormuş. İkisi kalıyormuş demek ki. Bu ikisi ne kadar olacak? seksen olacak. Peki sekseni ikiye bölersem bir tanesini kırk bulmaz mıyım? Evet, ikiye böldüm bir tanesi kırk. O zaman bunların hepsi kırktır. Kaç tane kırk var? bir, iki, üç, dört, beş tane kırk. O da iki yüz kilo biber kurutması gerekiyor demek ki. iki yüz kilo biber alırsa bu iki yüz kilo biberden seksen kilo kuru biber çıkıyormuş demek ki çocuklar. Evet, dikkat edeceğiz. Burada da gram, kilogram bizden ne istiyor? Daha çok onlara dikkat edeceğiz. O şekilde bulmaya çalışacağız. Peki şöyle bir ödev vereceğim çocuklar.
Bunu, bu ödevimizi yazmanıza gerek yok. Okuyun, çözümü yapın. Ben sonra bunu çözüp size göndereceğim. Bunu okuyun, çözün. Şöyle üç tane soruyu gördünüz. Biraz daha şu alttaki iki soruyu da görün şöyle. Heh. Evet. Bir de çocuklar kitabımızın, ders kitabımızın iki yüz altmış beşinci sayfasında problemler var. Tartma problemleri. Onu defterimize çözelim. Defterimize problemleri yazalım. Defterimize çözelim. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın çocuklar.